Evet değerli arkadaşlar, değerli insanlar, Allah'ın nuru doğruların üzerine daim olsun. Gerçekten vakit geldi ve hak mutlak bir şekilde üstün gelirken batıl kesin bir şekilde kaybolup gidecektir. Haydi toplanın. Almancı Tolga'dayız. Gerçekten büyük, önemli bir karşılaşma olacak hakikat adına ve batılın inşallah dağılıp dağılması adına. Çünkü hak geldi, artık batıl kaybolup gitmekten başka hiçbir şey bulamaz. Bu yüzden toplanalım. Kendimize yapabileceğimiz en büyük iyilik hakikati konuşanların etrafında toplanmak. Bu öylesine bir şey değil. Yani saçma sapan oyunlar, eğlenceler, bilmem programlarla vaktinizi çarçur edip kendinize yazık etmeyin. Rabbinize dönün. Burada nur konuşuluyor, kalbinizi ferahlatacak. Hakikati bulup ihya olacağınız inşallah. Gerçekler konuşuyor. Gerçekten Allah'ın vaat ettiği vakit geldi. Gerçekten haber verilen geldi ve olan oluyor. Subhanallah. Göklerin yerin hakimi Allah'a övgüler olsun. Bizi işten, her şeyi kuşatan, her şey üzerinde tanık olandır. Haydi Allah'a koşun. Kendinize kıyanlardan olmayın ve Rabbinizin emrine teslim olun. Burada Allah'ın izniyle konuşulan konuşuluyor, açığa çıkan çıkıyor. Siz de artık kendinize en büyük iyiliği yapın ve doğrunun safında toplanın ki yanlışın altında ezilip de kendinize kıyanlardan olmayasınız. Gerçekten yanlış kahrolmaya, dökülmeye mahkumdur. Mutlak galip gelecek, üstün gelecek olan zaten haktan başka nedir ki? Elbette ki hiçbir şey değildir. Hüküm ve övgü gökte ve yerde, dünyada ve ahirette Allah'ındır. İsa Mesih, Mehdi Aleyhisselam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Haydi siz de yerinizi alın. Kendinize ancak fayda toplayacağınız güzel şeyler izleyin, dinleyin. Boş şeylerle aklınızı tıkayıp dininizi bozmayın. Kendinizi ateşlere atmayın. Haydi Subhanallah.